Esselamu Aleyküm. Mısır'daki en büyük müze, Orta Doğu'daki en büyük müze şu an arkamda. Burayı yapan Osmanlı Paşası Abbas Hilmi ve o günden itibaren hala buranın en büyük müzesi. Abbas Hilmi yazıyor, görüyorsunuz. O yapmış ve çok büyük bir müze yapmış. İçinde binlerce eser var. Hazır mısınız mumya görmeye? Hop. Gerçek bir insan. Gerçek iç organları çıkartılmış. Bakın saçları bile duruyor. Artık dört bin beş bin yıl öncesine dayanan. Bu böyle yapıldıktan sonra iç organları yok. Böyle kaba konup gerçek hali. Sonra büyük sandıklara koyuluyor. Evet. Kahire Müzesi'nin önü. Böyle küçük bir havuz yapmışlar. Bakalım nasıl bir mekan. Hava çok güzel. Hadi bakalım. Yallah. Haydi haydi. Come come. You know Turkish words? Say for my friends. What no?
Huh?
Say uh, my friends to Turkish words. You know. Which, which words you know?
Tamam.
Tamam. Say tamam.
Tamam.
Tamam. <laughs> Evet. Şöyle karşıdan bir görüntü alayım. Mısır ve Orta Doğu'nun en büyük müzesinin içinde. Altlarda bir sürü odalar var. Farklı böyle bunun gibi avlular var. Her avlunun içindeki şu odalarda bir sürü yine eser var. Çok güzel, çok büyük bir şey, e, bina yapılmış dedelerimiz tarafından. Selamünaleyküm. Şimdi mumya. Burada mumya var. Ee, Firavunların çok birçok mumyası var. Ama Kur'an-ı Kerim'de geçen bizim Hazreti Musa Aleyhisselam zamanında o Kızıldeniz'de boğulan e, Firavun'un mumyası veyahut da kendi yapısı bu müzede yok. O Kahir şey İngiltere British Museum'a götürmüşler. Orada e, secde halinde duruyor. Orada sergileniyor. Kur'an'da geçen Firavun e, İngiltere'de çalmışlar. Bir koyun mu artık keçi mi neyse. Onu da böyle mumyalayıp içine koymuşlar. Müzenin bu bölümünde de hayvan mumyaları var. Timsah. Timsah. Böyle uzun büyük bir balık. Balığın derisi kalmış. Sacred fish. Böyle değişik değişik hayvanların, köpek.
Ölen firavunu böyle Nil Nehri'nin üstünde bir sandala koyup böyle piramitlere götürüyorlarmış. Ve ölen kişinin eşyalarını bu şekilde taşıyorlarmış. İç organını, özel eşyalarını, kullandığı elbiselerini falan her şeyi. Çünkü bunlar ahirete iman ediyor. Evet, mumya görmeye hazırsanız bakın. Gerçek bir insan. Böyle bugüne kadar korunup getirilebilmiş. Saçlarını görebiliyorsunuz. Önden saçları gitmiş. O zaman bile insanların saçları dökülüyormuş galiba. Ön taraftan. Böyle bir mumya. İç organlarını çıkartıp şu üstteki şeye koyup böyle sandıklara koyuyorlar. Evet. Kahire Müzesi'ndeki en büyük eser şu arkamdaki. Eserin büyüklüğünü anlamanız için şöyle bir yaklaştıracağım. ORTADOĞU'NUN en büyük müzesi olan Kahire Müzesi. Bu kadar insanlara bakın. Şunların büyüklüğüne bakın. Firavun ve karısı. Orada da çocuğu var, bebeği var herhalde. Böyle bir sürü eserler yapmışlar. Ha, bunlar putçuluğu teşvik etmiş mi? Tabii. Eder. Belli zaman sonra bunlara saygı, tazim, hürmet, önlerinde eğilmek falan derken putçuluk tarihi de şu kısaca bahsedeyim. Şunu arkama alarak. Putlar e, ilk başta Nuh peygamberden sonra ve Suva, Yavuz, Yavuk diye Nesr beş tane salih insandan geliyor. Bu beş tane salih insan aslında put tavsiye eden insanlar değil. Ölüyorlar. Yerlerine şeytan şöyle bir şey söylüyor. Ben diyor size diyor e, e, hatırlamanız için bir eser yapayım. Şunları falan görüyorsunuz. Yani hatırlarsınız, onların örnek alırsınız falan gibisinden. Bu e, dedelerinizi, babalarınızı, salih insanları tamam yapıyorlar e, böyle tasvirlerini. Yaptıktan sonra ne oluyor? Bir nesil, iki nesil geçtikten sonra artık onlara onlara tapmaya başlıyorlar. İşte ondan sonra o putçuluk ve Suva'dan beri geliyor. Yani bu firavunlardaki bu putların, bu heykellerin aslında kaynağı Kur'an'da geçiyor. O Nuh peygamber zamanında yaşamış beş tane salih insanın kendisinden sonra, kendisinin haberi olmadan yapılan e, heykellerinden itibaren put tarihi, heykel tarihi ne amaçla yapılırsa yapılsın böyle bunlara tapınılırsa e, sıkıntı yapılıyor. İster bunları hatırlamak için yap, ister bunları tazim için yap. Ama bunlar sıkıntı. Şu an kimse bunlara tapmıyor belki burada Türkiye'de, e, Mısır'da ama Hindistan'da bir sürü insan tapıyor. Buda'ya heykellerine falan tapıyorlar vesaire. O yüzden e, Kısaca bunların tarihine değinmiş olduk. Putlar, böyle eserler, böyle büyük devasa şeyler hatıra diye yapılsa da zaman geçtikten sonra ne oluyor bunlar? E, putçuluğa dönüşebiliyor. Ülkemizde de mesela yapılan e, büstler var. E, onlara yani örnek verirsek Mevlana'nın, Yunus Emre'nin, Mustafa Kemal Atatürk'ün büstlerini, onların heykellerini belli zaman sonra çocuklara secde ettiriyorlar. Ne bileyim, çocuklara böyle önlerinde tazim ettiriyorlar. Bu tamamen bizim dinimize, anlayışımıza karşı yanlış bir şey. Ee, fikirleri, güzel, güzel fikirlerini, iyi yönlerini almak lazım insanların. Böyle e, şekil, şekilcilikten, putçuluktan sakınmak lazım. Buralarda da birçok tarihi yazılar var. Artık hangi dil olduğunu bilmiyorum ama Roma yazılarına mı benziyor? Daha eski mi bilmiyorum. Çok göstermiş olayım. Böyle uzun uzun şeyler de var. Şöyle yazmışlar. Sayfalar dolusu. Karşıda da var dolu dolu böyle. Hepsi kağıttan yapılmış şeyler. Ee, yazılar yazılmışlar kağıtlara. Burada firavunların anneleri bebeğini emziriyor. Onu tasvir etmişler. Hepsi tasvir resimleri. Burada da mumyaları var. Suya ve Yuya'nın iç organlarını çıkartıp böyle mumya yapmışlar. Bunların içinde. Önce böyle şeylere koyuyorlar. Bunları da sandığa koyuyorlar. Bunlar da mumyalar. Bunların içinde ölüler var. İç organlarını çıkarmışlar böyle bir şekilde. Bunların içinde hep insan var, mezar var. Gömmüyorlarmış, böyle saklıyorlarmış. Evet. Gayet büyük. Orta Doğu'nun en büyük müzesiymiş burası. Ceddimize selam olsun. Abbas Hilmi Paşa. Burada da şeylerin nasıl taşımışlar buraya kadar ya? Oh. Bu da mermer işlemesi. Tutankamon'un Tutankhamon'un içeri görmek için bu kadar sıra oluşmuş. Yoktu daha önce.
Şu anda Tutankhamun'un bir odası var burada. Yani onunla ait eserleri sergilendiği. İçeride şu şeyin orijinali var. Altınmış tamamen. Şuradan çaktırmadan çekmeye çalışayım. Ha şurada. Çünkü göstermiyorlarmış yakındayken. Çektirmiyorlarmış. Full altınmış bu ya. Adam altına kendini işletirmiş. Tutankhamun. Ya biz bir diplomamızı falan saklayamıyoruz. Adamlar yedi bin yıllık, altı bin yıllık tabutları, eserleri, sandukaları, ne bileyim böyle işlemeleri falan bütün detaylarıyla hala daha saklayabiliyorlar. Ve öyle bir eser bırakmışlar ki gerçekten de helal olsun. Osmanlı Devleti'nden kalma olan bu müzeyi gezmenizi tavsiye ederim. Mısır Müzesi. O, o dönemin teknolojisiyle adamlar bildiğin video yapmışlar. İnsanın hayatını anlatan, ne yapardı, ne ederdi, biyografiyi çizmişler. Evet, Mısır Müzesi hakkında bir şey öğrendim. Osmanlı döneminde açılmış bu müze. Mısır Hidivliği yapan son Hidiv olan, yani buranın yöneticisi, valisi gibi olan bir zat burayı açmış. Evet, burada ne yazıyor? Tabut. Tabutu, tabutlar eskiden beri çok fazla böyle kullanılan şeyler. Kur'an'da da e, Musa Aleyhisselam ve Harun Aleyhisselam'ın tabutundan bahseder. İçinde kutsal emanetlerin olduğu. Hazreti Yusuf'un filminde de gö- görebileceğiniz bir şey bu. Böyle elle insanları böyle taşıyorlar. Yapmışlar böyle. O zamandan beri sağlam duruyor. Bunu tutup böyle çekiyorlar. İnsan taşıyor veya hayvan taşıyor. Ama araba. Evet, şimdi de şunu görüyorsunuz. Bunlar iç organlar falan. Kime aitse o firavunun, o kişinin e, böyle mermerli bir şekilde iç organlarını böyle buraya koyup sandıka atıyorlar. Onlara ait parmak arası terlikler. Böyle terlikleri eski zamandan beri böyle giyiyorlarmış. Burada da balıklara ağ atıp tutmayı böyle tasvir etmişler. Bu da büyük gemisinde. Artık Kral Firavun öyle adamlarıyla beraber Yolculuk yapıyor. Sandallar dar ve uzun. Nil Nehri çünkü çok geniş değil ya. O yüzden. Evet, burada da taht var. Altından taht. Allah'tan erken geldik değil mi? Erken geldik. Sabah buraya girdik. Thank you. Şimdi bakın sıraya, kuyruğa, kalabalığa. Yani mü- müzeye gelirseniz önemli olan şu Tutankamon'un odası. Burayı e, görmek için çok erken gelmeniz lazım. Kalabalık. Evet, böyle sandık yapıyorlar büyük. Sandığın içinde tabut, tabutun içinde de mumyası var. Evet, Kahire'nin, Orta Doğu'nun en büyük müzesinde meydandayız. Heykeller, e, putlar, temsiller gayet büyük. Putçuluk o kadar fazlaymış ki tarihte hep bahsedilir Kur'an-ı Kerim'de. Taparlardı, ederler diye. Burada değişik şeyler var. Kılıçlara bakın. Çok kalın, büyük ve ağır. Burada da başka bir mumya var. Tamamen sarmışlar ama bunu. Çocuk, çocuk olabilir.
Uh, we don't know who it is.
No, you have to open it.
Он стоит под бородой этой коровы. Пока Тотмос третий, про которого рассказали, сидит под коровой внизу и пьет из выжимое молоко прямо
Böyle tabutların, firavunların olduğu mezarların hem etrafına onun hayatını tasvir eden, hayatını anlatan şeyler çizmişler böyle. Av yaptı, hayvanı seviyordu falan filan yazılar yazmışlar. Komple hayatını böyle yazmışlar. İlginç. Çok şükür müze ziyareti bitti. Hülasası şu. Sen eğer ki eser bırakırsan, ne olursa olsun bıraktığın eser sağlam, güzel. Öyle eser ki asırlar sonra da unutulmayacak. Unutulmazsın. Dünyanın her yerinden insanlar da seni eserini görmeye gelirler. Hatıranı yad ederler. Ki bu eser hayırlı olursa insanlık için daha güzeldir. Brezilya'dan, Arjantin'den, Amerika'dan, Kore'den, Çin'den, Japonya'dan, Türkiye'den birçok yerden insanlar gelip bu eserleri görmeye Ve bunlardan artık ibret mi almaya diyeyim, onlardan bilgi almaya, o tarihteki o medeniyeti yaşamaya çalışıyorlar. Müze iki katlı, birçok odası var. Hepsini gezdik. Birçok odası var. Çok değişik bir tasarımı var. Ancak en e, büyük eserler şu avlusunda, ortada ve şuradaydı. Bir insan, üst kattaki insanı görüyorsunuz. Yani şu sakalı kadar bir insanın boyutu var. Düşünün. üç D yazıcı.
Cinco minuti venti. Sì. Bravo. Tu soli venti, cinque minuti. Dopo cinque minuti sessanta. Cinque minuti, vai. Io guardo. Bravo, bravo, bravissimo. Bravissimo. Bravissimo.
Müzenin çıkışında böyle bir müze market var. Moritz bakıyor bir şeyler ama yine. Hadi bakalım. Evet, buradaki ka- e, müzeyi yapan kişi, bakın şurada ne yazıyor? Abbas Hilmi yazıyor. Osmanlı Paşası. Aha, mala buldum. Malaya bile yazı yazmışlar ya. Bu kadar fazla eseri gördüm, gezdim Firavunlarla alakalı. Ee, Kur'an-ı Kerim de e, bunlara değinilmeden geçilmemesi çok hoşuma gitti. Yani elhamdülillah öyle bir kitabımız var ki her şeye değiniyor. Yani tarihte Firavun hükümdarlığına, e, onların zamanlarına, Roma İmparatorluğu ki Kur'an-ı Kerim'de Roma suresi var biliyorsunuz. Beni daha çok mutlu etti bunları görmek o açıdan.